Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi ne açıyoruz acaba? Dambıl aldım arkadaşlar. Dumbbell'ımı açıyorum. Şöyle ilk defa şu an açacağım. Oy. Bayağı güzel ama bunlar niye pakette değil? Az, arkadaşlar şokta bunu bulabilirsiniz. sekiz on iki Kasım arası Dumbbell şoktan aldım. Şöyle. Bir kiloluk var. Şöyle. İki tane. yetmiş T L. Şöyle. Bir kiloluk. Bir kilo, bir kilo, iki kilo. Evet arkadaşlar, böyle garanti belgesi falan çıkmıyor. Şimdi bu o şey mi ya? Niye garanti belgesi çıksın? Şöyle şu kutu şurada. Şöyle arkadaşlar. Bir dumbbell'ımız var. Annemleri oraya attığım için dövecek şimdi. Şaka. Şöyle dumbbell'ımız var. Mavi geliyor. Şöyle bir kilo yazıyor. Burada da bir kilo yazıyor. Şöyle arkadaşlar rahatça taşıyabiliyorum. Çok rahat bir şey. Şöyle izler çıkarsa arkadaşlar yani bir şey olmaz. Mesela izler var. Silin geçiyor. Şunun da çok iz var. Heh. Bakın arkadaşlar şunun arasında beyaz şeyler var. Bunlar silikon arkadaşlar. Bunları yapıştırmışlar. Silikon var bunun içinde. Silikon ağırlaştırmışlar. Arkadaşlar çok güzel. Siz de denemeyi unutmayın. Bay bay.